Hayır beta, bekle güzel. Bekle yavrum. Alfa beta içeride kendini paralıyor dışarı çıkarmam için. Ama bugün dedim şöyle bir tane de olsa, iki tane de olsa şöyle içeriden kedi çıkarayım. Şöyle şu çimlerin üzerinde bir dolansınlar. Fırsat buldukça birer tane, ikişer tane sırasıyla dönüşümlü olarak çıkarıp burada işte toprağa bassınlar, çimde dolansınlar, etrafı merak ediyorlar, o meraklarını gidersinler diye ara ara bırakıyorum. Bugün de öyle bir kısa bir süre çıkarıp dolaştırayım. Ondan sonra da köpeklerimizi çıkaracağız. Şu foseptik çukurunun yakınına soğan dikmiştim. Onun etrafına bir çit yapma düşüncem var ama zaman ve elimdeki malzeme yeter mi bilmiyorum. Şu aslında ağaçların boyu kurtarırsa bununla ilgili farklı bir planım da var. Şöyle hayvanlara yaptığım yeri bakalım boyu kurtaracak mı? Aynen, tam da malı. Bunları buralara monte ederek buraya bir ahşap görünüm kazandırmak. İnşallah elimdeki malzeme yeterse bunları bir çıkarıp bakayım, şuraya yığayım. Eğer olacak gibi ise buraya bir start verebilirim. Çünkü buraya sıva yapmam gerekiyor. Elimde kullandığım bir parça sıva vardı. Denemek amacıyla buraya yaptım. Aslında fena değil ama yine de hem dışarıdaki görüntüyü daha güzelleştirir, hem de bu ahşapların arasına şöyle şuraya iki tane dikme, şu bölgelere şöyle bunları da şu şekilde onun üzerine vurmayı planlıyorum. Bu arada kalan boşluğa da izocam sereyim diyorum. Hem yazın serin, kışın da sıcak tutmasını sağlar. Ama tabii en büyük mesele arkadaşlar malzeme. İçeri görünüyor mu? Ekrandan bilemiyorum ama. Neyse bakalım, şu malzemelerimi bir kontrol edeyim ben. Görüşürüz.
Şurada bir parça kartondan aldım. Umarım yakmayı kolaylaştırır. Şöyle üzerine birkaç tane küçük çıra koyuyoruz. Çam arkadaşlar çok güzel kokuyor. Umarım yanması da güzel olacak. Çabucak tutuşacak inşallah. Bazen nemli olduğu için zor oluyor. Bismillah. Kaya kızım.
Kızım sen dışarı mı çıktın? Sen dışarı mı çıktın kızım? Senin bu gözlerini çapağını alam, gel gel. Hiç ellettirmezler bunlar. Biraz çeşitler ula bunlar. Hadi gel yürüyelim gel. Gel gel kızım. Gel. Gel kızım. Gel. Aman üstün pis olur ama gelmeye bak gelmeye. Çamurdan iğrenin mi kızım sen? Gel hele. Pis o. Gel. Gel kızım benim. Senin götünü yiyorum ben. Senin götünü yiyorum ben. Hadi gel. Hadi dolaş çimenlerin üstünde hadi kızım. Şu boklara basma yalnız. Faya baba. Her taraf it boku. Eşek oğlu eşekler. Hadi Faya. Gel kızım. Gel. Pis, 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 pis. Gel. Sen onları aldırma. Gel kızım gel. Arkadaşlar daha önce bahsetmiştim bir şeyler yapayım diye de bir arkadaşım ziyarete geldi. Ziyarete geldiği için mecbur onun önünde iş yapamadım. O yüzden herhangi bir projeye başlayamadım. Ben de hayvanların bulunduğu alanı bir temizleyeyim dedim. Şimdi orayı temizleyeceğim. Eğer zaman kalır, fırsat kalırsa da birkaç tane kavak dikmeyi planlıyorum. Şimdi şurayı temizleyeyim inşallah. Bakalım vakit kalırsa onu da çekeceğim. Görüşmek üzere. Taşa bak taşa, Allah'ını seversen. Suyun içine bile taş atmışsınız çağlar. Bunun haline bak.
Şimdi kavak dikeceğim yere doğru gidiyoruz. Yanıma şöyle can suyunu da aldım. İnşallah başarılı olur. Sonunda ağaçlarımız olur. Bundan önce de söğüt dikmiştim. Salkım söğüt dediğimiz söğütlerden. Onların bakayım 4 tane 5 tane kadar diktim. Bir tanesi hariç 4'ü herhalde tutmuş. Tomurcuklar çıkmış. O evin önüne diktiğimde şu an bir numara yok ama onun da zemini çakıl olduğu için sanırım çok randımanlı olmadı ama yine de bekleyeceğiz biraz. Şimdi şu kavak ağaçlarından biraz ince dallardan kesip şurada uygun yerlere dikmeye çalışacağım. Bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Birincisi olsun. Bundan.
Gel buraya gel. Koş. Koş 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 koş. Eşek sıpası. Hemen gittin yattın. Ben onu daha yeni diktim. Hayvan. Git buraya yatma. Evet arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, bir de burada 7 tane dal kesip diktim toprağa. Şunu hemen alfa kışladı. Bunda çok ümidim yok ama bir de yamuk oldu bu alfa üstüne yatınca. Bunu aslında şöyle söksem geri diksem. Bismillah. Böyle daha iyi oldu. İnşallah tutar. Daha bugünlük böyle. Normalde şu kanalın boyuna komple dikebildiğim kadar dikmeyi düşünüyorum. Kavak güzel bir ağaç arkadaşlar. Rüzgarda salınması, yapraklarını çıkardığı sesler, bilmiyorum, ben seviyorum kavağı. Evet, diktiğim söğüt çitillerinden birisi bu. Bunda şu an henüz bir belirti yok ama bunun tutmasını çok istiyorum. Çünkü bu evin önünde biraz kalın kök diye bunu buraya dikmeyi tercih ettim. Ama işte buranın zemini hep çakal olduğu için, gerçi eştim toprağa diktim ama yine de çok verimli olmayabilir. Bakın buraya diktiğim, şöyle göstereyim. Oradan belli oluyor mu? Şöyle tomurcuklar vermiş. Ondan sonra geliyoruz. Geliyoruz buraya.
Burada bir çam fidanımız vardı. Kurudu bu. Eline sağlık oldu. Bak hiç ummadığım en güzel de tutan herhalde bu oldu. Bu da çok ince. Olmadı bu biraz tutsun, yeşersin. Budayacağız bunu köküne vermesi için. Bu da böyle. Şöyle görünüyor mu? Bakın burada tomurcuklar. Burada da bir tomurcuk var. Şurada da bir tomurcuk var. Bir de arkadakini göstereyim size. Köpeklerin suyunu da doldurayım geçerken. Bunların da mamalarını koyup yerine bırakalım. İşte arkadaşlar diktiğim diğer fidan da bu. Bu da tutmuş. Oysa ki bunu burada devirmişlerdi geçen hafta. Böyle yatmıştı. Hayvanlar muhtemelen dokundular. Veya üstünde debelendiler. Bunu yatırmışlardı. Tekrar kaldırıp diktim. Üstüne biraz daha toprak atıp bastım. Bugün görüyorsunuz işte filizleri vermiş. İşte böyle arkadaşlar. İnşallah o diktiğimiz kavaklar da tutar ve yeşerir. Bahçemizi güzelleştirmek için uğraşıyoruz bakalım. İş çok tabi. İmkan yok. Allah sonumuzu hayretsin. Şimdi hayvanların suyunu koydum. Mamalarını da dökeceğim. Ondan sonra da videoyu sonlandıracağım. Arkadaşlar videomuzu izlediyseniz beğen tuşuna basıp arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bizlere destek olun. Eğer videomuza denk gelmiş de halen de abone olmamışsanız lütfen abone olursanız bizi mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.